Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank alanımızda. Bursa'mızın gururu. Sanayi
Değerli hemşerilerimiz, biliyorsunuz buruk bir bayram yaşıyoruz. Deprem felaketleri sonrasında depremzede kardeşlerimiz gerçekten buruk bir bayram geçiriyorlar. Biz de onların acısını paylaşmak, onların acılarını bir nebze olsun dindirmek için onlarla beraber dayanışma içerisinde bir bayram geçirmeye çalışıyoruz. Hep beraber hareket edeceğiz. Hep beraber bu ülkeyi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmak için çalışacağız, gayret edeceğiz. Türkiye yüzyılını beraber inşa edeceğiz. Türkiye yüzyılını beraber inşa etmeye var mısınız? Allah razı olsun. Değerli kardeşlerim, bakın buraya Türkiye'nin otomobiliyle geldik. Türkiye'nin otomobili aziz milletimizin altmış yıllık hayaliydi. bin dokuz yüz altmış senesinde devrim otomobiliyle ilgili bir çalışma yapıldı. Ama o zamanki siyasi iktidar o güzel projenin arkasında duramadığı için maalesef devrim otomobili hayal olarak kalmıştı. İşte bizim milletimizin bağrında bir uhde olan Türkiye'nin otomobili projesini biz bu dönemde hamdolsun hayata geçirdik. Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye artık kendi otomobilini üretmeli dediğinde ona itiraz edenler oldu. Türkiye bunu başaramaz diyenler oldu. Türkiye'nin kendi otomobilini üretmesi adeta intihardır diyenler oldu. Ama o dedi ki Türkiye'nin bu kabiliyeti var. Bu millet kendine güvenirse, bir ve beraber olursa evelallah üstesinden gelemeyeceği hiçbir şey olmaz. İşte bugün geldiğimiz noktada Türkiye'nin otomobilini yollara çıkardık. Bugün Mudanya'ya geldik. Halkımızla beraber olduk. Halkımızın coşkusuna ortak olduk. Değerli kardeşlerim, biz yirmi bir yıldır Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmanın derdindeyiz. Taş üstüne taş koymanın derdindeyiz. Ve Türkiye'nin otomobili gibi projelerle Türkiye'yi kalkındırmanın derdindeyiz. Bizim yaptıklarımıza, bizim hayata geçirdiğimiz projelere sizler zaten en yakın şahitlersiniz. İstiyoruz ki özellikle gençlerimizin desteğiyle biz bu yürüyüşe devam edelim. Biz gençlerimize güveniyoruz. Biz gençlerimize inanıyoruz. Gençlerimizin kabiliyetlerinin ne kadar yüksek olduğunun farkındayız. İşte Türkiye'nin otomobilinde çalışan emin olun yüzlerce genç var. Bu projeyi onlar hayata geçirdi. Şu an dünyanın konuştuğu insansız hava araçlarını üreten Baykar firmasının yaş ortalaması otuzun altında. Genç kardeşlerimiz enerjilerini ortaya koyuyorlar. Coşkularını ortaya koyuyorlar. Böyle projeleri hayata geçiriyorlar. Biz genç kardeşlerimizi inşallah desteklemeye devam edeceğiz. Biz onlara inanıyoruz, söyledim. Biz onlara güveniyoruz. Türkiye yüzyılının asıl mimari genç kardeşlerimiz olacak. Biz de onlara destek vermeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, özellikle genç kardeşlerimizle bir araya geldiğimde ben zaman zaman iki bin iki, iki bin yirmi iki, yirmi üç kıyası yapıyorum. Bizim zamanımızda şöyleydi, şimdi böyle değil diye anlatmaya çalışıyorum. Ama genç kardeşlerimiz bana şunu söylüyor. Sayın Bakanım, iyi güzel anlatıyorsun da biz zaten yirmi iki senedir hep sizi gördük. O geçmiş günleri biz yaşamadık. Siz bizim önümüze ne koyuyorsunuz? Bize bunu anlatın diyorlar. Ben de onlara diyorum ki evet haklısınız. Siz belki geçmiş gelecek kıyası yapamazsınız. Ama vizyon kıyası yapabilirsiniz. Sizin önünüze Türkiye'nin yerli ve milli gözlem uydusu projesini kim getiriyor? Türkiye'nin otomobili projesini kim getiriyor? Türkiye'nin teknoparklarını daha da arttırmayı size kim vaat ediyor? Siz de bunların kıyasını yapabilirsiniz. Milli Uzay Programı'ndan kim bahsediyor? Tekno girişimcilikten kim bahsediyor? Siz de bu ikisini karşılaştırabilirsiniz. Size bunları kim vaat ediyorsa, size bunları kim öneriyorsa onlarla yol yürüyebilirsiniz. İşte onun için genç kardeşlerimize diyorum ki sizler lütfen Özellikle siyaset arasında değerlendirme yaparken vizyonları karşılaştırın, projeleri karşılaştırın. Kimler size ne vaat ediyor bunları karşılaştırın ve ona göre tercihinizi yapın. Biz inanıyoruz ki Türkiye bu Mayıs ayında da doğru tercih yapacak. Halkımızın desteğiyle, takdiriyle Türkiye yüzyılına kararlılıkla devam edecek. Biz inşallah sizlere hizmetkar olmaya devam edeceğiz. Ve bu yolu hep beraber yürüyeceğiz. Bu güzel ilçemizde daha yapacak çok işimiz var. Biz ne yapacağımızı, hangi projeleri uygulayacağımızı biliyoruz. Evelallah şu Mayıs ayını atlattıktan sonra bunları birer birer uygulamaya devam edeceğiz. Ve değerli kardeşlerim, şunu da son olarak söylemek istiyorum. Biz bugüne kadar hangi sözü verdiysek onu yerine getirdik. Hangi sözü verdiysek, hangi hizmeti vaat ettiysek onu bu milletin huzuruna çıkardık. İnşallah bundan sonra da böyle olacak diyorum. E, genç arkadaşlarımızın bu otomobili, Türkiye'nin otomobilini bir deneyimlemesi gerekir, değil mi? Hadi bakalım. Süleyman Uğur. Nerede Süleyman Uğur? Yaş kaç? Maşallah. Evet, Egemen Kirişçi. Evet. Hazır mısınız? Üçüncü ismimiz Kerem Mert. Kaç kişi seçtik?